İşine ya da okuluna giderken ayakların geri geri mi gidiyor? İşini ya da okulunu sevmemenin birkaç farklı sebebi olabilir. İlgi eksikliği, motivasyonunun düşüklüğü, bulunduğun ortam seni mutlu hissettirmiyor olabilir ya da geleceğe dair bir belirsizlik içindesindir. Bu sebeple yaptığın şeyden veya gittiğin okuldan keyif almıyor olabilirsin. Ancak birkaç farklı stratejiyle bu durumu tersine çevirebilmen mümkün. Sevmemendeki sebeplerden bir tanesi anlam arayışı olabilir. Yaptığın işi sevebilmenin ve onu katlanabilir hale getirebilmenin en iyi yolu ona bir anlam yüklemektir. Mesela bir derste çalıştığın zaman sadece sınavı geçebilmek için çalıştığında ya da ezberlemek için çalıştığın zaman bu sana gerçekten çok sıkıcı gelecektir. Fakat bu kitapta bana acaba ne anlatmak istiyor? Bu ders bana ne öğretmek istiyor? Bakış açısıyla dersi çalışmaya başladığın zaman biraz daha katlanılabilir hale gelecek ve biraz daha ilgini çekmeye başlayacaktır. Mesela bir roman okuduğumuz zaman ne kadar kalın olmasına rağmen kitabı okuyoruz ve işin sonuna baktığımız zaman kitapta yazan her şey neredeyse aklımızda oluyor. Sebeplerden bir tanesi sürükleyici olması, ilgimizi çekmesi, bizde merak uyandırıyor olması, ezberlemek için okumuyor olmamız, merak ettiğimiz için okuyor olmamız aslında çoğu şeyin aklımızda kalmasını sağlıyor. Aslında bir de en belirgin sebeplerden bir tanesi de kullanılan hafıza tekniği. Yani sen bir şeyleri birbirine bağladığın zaman, bağlayarak öğrendiğin zaman unutmuyorsun. Bu da zaten en temel hafıza tekniklerinden bir tanesi oluyor. İkincisi, küçük başarılarla motive olmak. Sevmediğin bir şeyde bile küçük küçük ilerlemeler kaydettiğini görmek seni bu durumda daha istekli hale getirecektir. Yani küçük hedefler belirleyerek kendini ödüllendirebilirsin. Örneğin bir hafta boyunca her gün bir saat çalışıp haftanın sonunda kendini ödüllendirebilirsin. Üçüncü olarak ortamı ve rutini değiştir. Sıkıcı veya bunaltıcı çalışma ortamını değiştirmek o işi veya okulu daha ilgi çekici hale getirebilir senin için. Mesela ders çalışırken ortam değiştirebilirsin. Bir kafede, kütüphanede veya evde bile çalışıyorsan güzel bir çalışma köşesi hazırlayarak kendine bu ortamı biraz daha sevdirebilirsin. Ya da mesela çalışırken en sevdiğin müziklerden ama sadece müzik olarak alttan dinleyebilirsin. Bir diğeri ise sevmek için sevmeyi bekleme.
Yani bazen sevmediğimiz şeyler zaman geçirdikçe sevdiğimiz şeyler haline gelebilirler. İlk başta sevmediğin bir konuyu öğrenirken zaman geçtikçe o konuya ilgin artabilir, merakın gelişebilir. Örneğin matematikten nefret eden birisi soruları gördükçe yapabildiğini keşfettikçe ona karşı biraz daha ilgisi ve sevgisi artabilir. Yani bir şeyi sevebilmek için ona biraz vakit ayır ve şans ver diyorum. Bir diğeri ise ödüller koymak. Kendine belli kurallar belirleyebilirsin. Kendi kendine aslında biraz challenge'lar yapabilirsin. Mesela gün içinde kendine belirli görevler ver. Bunu şu kadar süre içinde yapabileceğine dair kendinle iddialaş. Ve yaptığın zaman bunun sonucunda kendine bir ödül belirleyebilirsin. Çünkü beynin bir ödül mekanizması var ve bu seni birazcık daha motive edebilir. Bir diğeri ise alternatifler araştır. Eğer uzun vadede işini ya da okulunu sevmiyorsan kendine şu soruları sor. Bu alanda farklı bir bölüme ya da işe yönelmek mümkün mü? Sevdiğim şeylerle bu işi nasıl birleştirebilirim? Gelişimimi sağlayacak ek kurslar ya da hobiler ekleyebilir miyim? Bazen sevmediğin şeyi kabullenmek yerine ona bir alternatif üretmek senin için daha sağlıklı olabilir.